Türkiye İç Denetim Enstitüsü'nün yirmi beşinci yıl belgesinde bana da yer verilmesinden hakikaten çok büyük mutluluk duyuyorum. TİDE çeyrek asırı geride bıraktı ve kurulduğu günden bu yana da hakikaten e, yöneticilere e, ve özellikle de hissedarlara, şirket sahiplerine çok büyük e, yardımlarda, çok büyük e, desteklerde bulundu. Bunu iki şekilde ele almak mümkün. E, yönetim için TİDE hakikaten çok önemli. Neden önemli? Yöneticilerin şirketlerini daha etkin, daha verimli, her türlü şeylerden koruyacak bir şekilde yardımlarını çok önemli. Öbür taraftan hissedarlar için de çok önemli. Çünkü hissedarlar için de belirli bir şeffaflık ortaya koyuyor TİDE'nin faaliyetleri. Dolayısıyla ben TİDE'nin yaptığı işi, iç denetim fonksiyonunun yaptığı işi iki perspektiften öne alıyorum. Yöneticilere olan faydaları ve aynı zamanda hissedarlara olan faydaları. Bu anlamda TİDE'nin yirmi beş yıldan beri yaptığı faaliyetler şahsen bana mesela çok faydası oldu. Ben iç denetiminin hakikaten şirketler için çok önemli olduğunu, yöneticiler için çok önemli bir alet olduğunu, yardımcı olduğuna inanan bir kişiyim. Dolayısıyla tekrar burada bugün bu yirmi beşinci senesinde TİDE'nin sizlerle beraber olmaktan, böyle bir fırsatın bana verilmesinden dolayı memnuniyetimi ifade etmek isterim. Çok teşekkürler.